Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte villamızı dizayn edecektik. En son videomuzda böyle demişti. Ve şimdi buradan kargomuz vardı ve bunları alacaktık. Ve sonra villamıza taşınacaktık. Şöyle ne? Çık. Bakalım. Ne var? Ne artık o kadar çok şey aldık ki videoda. Bu arada bir önceki videoyu izlemeyenler hemen gitsin baksın. Ay. Şunu da şöyle koyayım ben. Şimdi bunu ayıracağım. Gel bakayım. Bu arada kombini nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Ay bakayım. Ya ben bunu hiç açamıyorum. Baksanıza tüm her şey gitti. Kızgın o. Şunu şimdi geç bakalım. Evimiz. Küçük evimize yapmayacağım çünkü ben villamızda üst katını öyle doldurmuştum. Üst katını yatak odası yapacağım. Banyo malzemesi vardı galiba. Bir de mutfak malzemesi vardı. Onları sileceğim. En üst kata benim odamı yapacağım. Ama arkadaşlar ilk önce bunları falan çıkartacağım. Çünkü gerçekten bayağı olacak bende ama şu çok güzel pufçu böyle. O belki kayabilir duyuma göre. O zaman ben bunları bir çıkartayım. Arkadaşlar ben şimdi ürünlerimizi çıkarttım. Böyle koltuk var. Sonra sehpa falan var ve sehpa gerçekten çok şey var. Mesela bunlar ne? Bunlar böyle bir şey. Buzdolabı var. Başka böyle değişik değişik şey var ama yatak odası için bir şey yok. Ben aldım gibime geliyor ama yok. O zaman bence burayı oturma odası gibi yapayım. Burası zaten en üst kat, böyle dışarıdan izleyiz falan çok güzel olur. Öyle bir şey yapalım o zaman. Bir tane koltuk diye bastım, bu çıktı. Wow. O zaman önce ben bunların hepsini açacağım. Çünkü çok değişik şeyler gelebilir. Ay bunlar ne be?
<laughs> Hepsini de atıyor. Aa bak, yatak odası için. Tamam tamam, yatak odası için bir sürü şey almış. Ben de diyorum yok. Koltuk ya. Baksana şunlar koltuk değil mi ne? Nasıl yatak çıktı? Ha, bir tane koltuktan da bu çıktı. Ana dedim. Aga be dedim. Yoktu ya dedim. Nasıl böyle bir şey olabilir dedim. Biz bunların hepsini açtık gibi. Şimdilik. O zaman biz bu yatak odasını yapacağız. Dediğimiz gibi. Üzülmüştüm yatak odası yapamayacağımız için. Bunları ben bir şuraya atayım. Yatak odayı buraya yapacağım. Şimdi hangisi? Seçeceğim. Diğerini atacağım. İkinci bir tane daha yatak odamız var. Onu da belki değiştirebilirim. Çünkü bayağı bir var. Bir tane daha yatak odası şu var. Getireyim ilk önce hepsini. Sonra başka ne var? Başka? Ay. Bunlar yok yok. Tamam, iki tane yatak varmış. Bir de bu var. Bu kesin olacak zaten. Ama acaba ben buraya yatabiliyor muyum? Ay, ne oldu be? Okey. Dur bir. Niye böyle oluyor? Allah Allah. Okey'e basıyorum, yeşile. Bu açılıyor. Allah Allah. <laughs> Ne oluyor ya? Neyse. Şöyle bir çıkalım. Evet, ben bunu kullanmayacağım. Yani buraya hiç yakışmaz. Bunu kullanacağım. Zaten o az önceki problemi yapamadım. O zaman bence biz bunu kaydırayım. Şöyle aldım. Sonra şimdi kullanmayacağım şeyleri de şöyle alsam mı? Ama çok şey var. Bunu en son ayıracağım tam. Şimdi şunu şöyle koydum. Bence tam burası güzel. Yengeyi en son yapacağım. Bunlardan alsam mı? Ama o kadar çok şey var ki hangisini alacağım? Şunu da şöyle durun. Heh, böyle yapacağım. Buradan dışarıyı seyretmek için. Bunu da yenge yapıyorsa çok mükemmel. Diyecektim ki evet yapıyor. Sonra böyle ışıklar var. Hangisi? <laughs> Acaba bir sürü şey var. Nasıl ayarlayacağım?
Şöyle şeyler var ama bunun için bir şöyle bir şey. Böyle birleşmiyor mu ya? Birleşse çok güzel olacaktı. Onun için ben aslında şöyle bir şey olsa çok mu büyük? Şöyle veya şöyle. Buraya olsun, buraya oturmak için kullanıyoruz. Bir tane de sehpa alacağım. Ama hala seçemedim. Şunları mutfak için kullanayım. Bunları da kendim için kullanacağım. Aa, bu ışık çok güzel. Ben bunu kullanacağım. Bunu aldığımı hatırlıyorum. Şöyle ortaya koyacağım bunu. Şunu kullanayım en iyisi. Bunu da şuraya koyacağım. Böyle daha tatlı olacak arkadaşlar. Bu saatimiz bence yeri güzel. Yani bir sürü şey var ama. <laughs> Aa, acayip tuhaf gözüküyor ya. Tam böyle bence çok güzel oldu. Bunu yaptık, onu yaptık. Başka ne yapsam? Heh, bakın daha güzel. Değiştireyim bence. Tamam. Şunu da şöyle. Oyuncaklarımızı da bence bir yatağımıza atayım mı? Al. O zaman bunlar da yerde dursun. Böyle. Ay bu ne ya? Bunu da şöyle. Ondan sonra bunlar var. Niye yatağımıza koyamıyoruz anlamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Bir tane daha bir şey. Bunları bence biz bir hemen yapayım.
Evet, şimdi bunları bir kaydırayım arkadaşlar. Bunlar çünkü fazla ve bu odaya koymayacağım şeyler. Bayağı bir lamba var yani. Neyse bunları kaydırdım. Bence şunu üste mi koysam ya? Şu ışık neye koy? Bence burası güzel. Boş ya. Çok kalabalık oldu her yer ya. Neyse arkadaşlar bunu da şöyle koyayım. Tam ne olduğunu anlamadım. Lambamızı neye koysak? Bence şurası güzel mi? Yok yok, burası daha güzel ama lambayı falan kaydırdık. Başka ha bakın burası bence saat için güzel bir yer. Bunları da şöyle yapayım. Bazı şeyleri kaydırıyorum çünkü çok kalabalık oldu bence arkadaşlar. Ondan sonra başka oyuncakları falan.
Neye koysam böyle koyayım şimdi. Çünkü yatağın üstüne koyulmuyor nedense yastık, oyuncaklar. Ben de şöyle koyacağım. Yafyaya koyayım ki daha güzel gözüksün. Bu balonu neye koysam? Neyse şu dursun bir. Başka başka ne var? Yok bir şey. Neyse oyuncakları ben bir koyayım şimdi. Bunları da koydum. Bence daha güzel oldu böyle. Toparlıyoruz evet. Yastıklarımızı buraya koysak bence daha güzel gözükecek. Ondan sonra koydum bunların hepsini de. Evet çok güzel oldu bence. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın hemen. Ondan sonra şimdi bunların renklerini yapacağız. Bence sarı olsun mu? Evet çünkü pembe falan yok. Sarı bence daha güzel ve kullanmadığımız renkler. Fıstık yeşili falan, koyu mavi kullandım yatak için. Ondan sonra yatağın yani altını mavi ve fıstık yeşili falan sarı kullanacağım. Başka şunu da ne yapsam böyle. Tamam. Bu da oldu. Sonracığıma bunların renklerini de yapayım. Evet, bence fıstık yeşili güzel. Ben niyeyse bugün fıstık yeşili sarı falan kullanıyorum. Ondan sonracığıma başka ne yapsak onları yaptık. Yani şunun rengini de beyazımsı bej rengi yapıyorum. Şu ışık şimdilik. Bu olsun. Ah be, diğer renk daha güzeldi. Onu yapamıyorum ya. Keşke bozmasaydım. Neyse başka başka bunları da yaptık. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. Ben burayı videoda yaptım. Sonra ne oldu? Tabii ki video silindi. Yani bunu yaptığımı siz göremediniz. Aslında yapmıştım ama video silindi yani kendi kendine. Ben çektim. Çektiğime de %100 eminim ama bir anda video durak yaptım. Video komple gitti. Ben o malzemeye arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Depo gibi kullanacağım. İçime fazla sinmediğini söylemiştim. Ama yine de elimizdeki yere bunları yaptık. Yani videoyu izleyemediğiniz <laughs> çektim ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mutfağımız böyleydi zaten. Bence ben bir tanıtım yapayım. Başka çünkü biraz videoyu uzatayım yani. Ne yapacağım başka? Şimdi Burası benim bahçem arkadaşlar. Böyle değişik değişik ağaçlar var. Hayatımda ilk defa gördüğüm. Aa, dışarıya da çıkıyor. Bunda biz çıkmış mıydık ya? Bir tane şeyin bahçesine çıktık ama neyin bahçesine çıktık onu hatırlamıyorum. Ha evet, çıkmıştık. Arkadaşımız vardı hatta. Ama bu burasına emin değilim. Yok, burası değil ya. Evet arkadaşlar, bizim böyle bir sokağımız var. Böyle arkadaşım falan var. Merhaba. Merhaba. Ondan sonra burada yaşamcam oturuyor. Aa, benim kıyafetim, evet burası benim yerimdi. Bu da benim en yakın arkadaşım. Limonata satıyor ya demiştim. Hatırladıysanız. Ben de şimdi hatırladım. Ben size bahçeyi gezdiydim yani. Sokağı ama tek yer gezdiydim. Neyse, evimize geri döneyim. Ondan sonra cima açılsın. Burası bahçemizde. Ondan sonra burası mutfağımız. Böyle şeyler yapmıştık. Burası sizin görmediğiniz alan. Böyle güzel şeyler var. Bunları yaptım şöyle. Diğer videomuzdan izleyenler falan biliyordur zaten. Diğer videolarımızı izlerseniz bu evi yaptım. Görebilirsiniz yani. O da villamı yaptım. Birinci bölüm var, ikinci bölüm var. Bir de havuzu yaptım diye de bir videom var. İzlemediyseniz oraya gidip de bakabilirsiniz. İkinci katta yatak odamız vardı. Yatak odamıza geçelim. Bir de banyo yapacak mıydık biz? Burası böyle. Hemen ben bir malzeme demiştim aslında. Aldık bir şeyler ama onlar nerede hiçbir fikrim yok işte. Burada yok. Üçüncü katta mı acaba? Bir bakalım. Bunlar değil. Bunlar eski malzemelerimizdi. Bunları geç. Bu bizim değil. Bunu şöyle yapayım. Hı. Bu değil. Koyamıyorum ama ya. Öf. Sinirim bozuyor. Şu arkada bir şey var ya. Bir dursana sen. Öf. Aa, bu fırınmış. Biz bunu, şunu ben bir daha sonra kullanacağım. Burada bir şeyler var ama şu çıkart. Başka banyo için bir şey aldık mı diye bakayım hemen. Bunlar var. Başka başka. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bunu değiştirsek mi? Ama bizimkisi daha güzel ya. Buna daha uyumuyor. O zaman bunu biz bir kaydeyelim.
Evet, burası da banyomuz. Bence burası da çok güzel. Diş fırçamız falan falan filan vardı. Burası giyinme odamız. Hatta buradan bir şeye giyineyim ya. Bu ne? Tamam. Altımıza ne giysek? Şöyle bir etek giyineyim. Tamam. Şunu da asayım. Bunlar daha büyük için ama olsun. Ya da biz bir elbise giyineyim. Tamam. Bu olsun. Veya bu mu olsa? Yok yok, bu daha güzel. Neyse, bunu idare edeyim. Böyle aynamız falan vardı. Makyaj aletlerimiz vardı. Burası yatak odamız. Bence bu yatak odası daha mı güzel? Daha geniş ya, ondan herhalde. Sonra burası da bizim bir tane daha küçük balkonumuz. Ve son olarak üçüncü katımız, yani beraber yaptığımız katımız var. Bunu da hemen gezeyim. Ben zaten diğer videolarda bunun boş olacağını, çünkü malzemeyi vermediklerini söylemiştim. Alışveriş yiyordu yani. Bu arada alışverişi izlemeyenler de diğer videomuzdan izleyebilir. Onu da belirteyim. Burada işte şeyimizi yaptık. Yatağımız. Çok güzel oldu. Bir de şunun üstüne çıkmak istiyorum. Çok güzel. Böyle izleyebiliriz. Ama ters bakıyoruz. Diğer tüyü dönsene kızım. Neyse. Şuraya da oturamıyoruz. Niye? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Üst katı beğendiyseniz hemen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.